Evet, derse geçelim inşallah. Kardeşler yorumu kapatalım.
Evet.
Bir dersi dikkatle dinleyelim. Mezhep dersi.
Evet.
Evet inşallah.
Şimdi günlerdir söylüyorduk kardeşlerimiz. Diyorduk ki ümmeti bölen birçok ihtilaflar var. Bunlardan birisi de Şia-Sünni ihtilafıdır. Birçok kardeşimiz de oradan yazıyordu. İşte şu Alevilik hakkında ne düşünüyor? İşte Sünni hakkında ne düşünüyor? Şöyle diyelim arkadaşlar. Maalesef iki tarafın insanı da maalesef büyük çoğunluğu ister ehli sünnet olsun ister Şia hep şöyle bir beklentiyle Mehdi Aleyhisselam'ı beklediler. Mehdi Aleyhisselam gelecek, benim kafamdaki doğruları onaylayacak, ben de ona katılacağım. Şia da böyle düşündü, Sünni de böyle düşündü. Şia dedi ki Mehdi Aleyhisselam gelecek, aynı benim kafamdaki doğrular nedir onlar? İşte Hazreti Ebu Bekir'e küfür edecek, Hazreti Ayşe'ye küfür edecek, Hazreti Ömer'e, Hazreti Osman'a küfür edecek. Benim düşüncelerimi onaylayacak, ben de ona katılacağım. Ehl-i Sünnet de dedi ki gelecek benim Şia'ya olan muhalefetim, benim işte onların hiçbir hadisini hiç bakmadan gözümü kapatarak reddedişimi, bu gibi hatalarımı hepsini onaylayacak. Ben de ona öyle katılacağım. İşte halifemi o yüzden Şia Sünnidir diye reddediyor şu anda. Sünni de Şia'dır diye reddediyor.
Evet.
Yani büyük çoğunluğu. Kahir ve cahil ekseriyeti diyelim. Maalesef bu kelimeyi kullanmak zorunda kalıyoruz. Neden? Çünkü aslında biraz düşünseler, halifemiz yıllardır, hatta yüzyıllardır çözülemeyen ve aralarında Şia-Sünni olayında en büyük ihtilaf olan bir şeyi çözdü. Dün eğer biraz samimi ise herkes bir şeyi burada fark etti. Halifemiz mesela nasıl ki Hızır Aleyhisselam'ın vakasını, Hz. Musa ile olan vakasını kimsenin açıklayamadığı bir incelikte nasıl açıkladıysa, aynı bu konuda da kimsenin başaramadığı bir çözüm getirdi. Kimsenin bilemediği bir çözüm getirdi. Bunun örneğini de şimdi vereceğiz inşallah. Ama insanlar samimi değil. Samimi olsalar zaten demeleri lazım ki ya biz Mehdi geldiğinde kendi yanlışlarımızı ona bakarak doğrultacak yerde biz kendi yanlışlarımızı nasıl oluyor da ona onaylatmaya çalışıyoruz? Bu nasıl bir kafadır? Hadisler bize bunu mu emrediyor? Yani o bizi tasdik edecek. O zaman biz mi Mehdi'yiz aslında? O mu bize tabi olacak? Bunu bile düşünmeden herkes kendi doğrusuna onu çekmeye çalışıyor. Sen Mehdi olma nasıl olabilirsin? Sen önce benim bütün doğrularıma doğru dersen Mehdi'sin, yoksa değilsin. Şia da diyor ki sen nasıl Mehdi'sin ki sen Hazreti Ayşe'ye küfür etmiyorsun, Hazreti Ömer'e lanet etmiyorsun, bunları kötülemiyorsun. Sen o zaman zaten yanlış yoldan, sen Mehdi olamazsın. Buyurun işte bu kafayla giden insanlar bu apaçık hakkı göremiyorlar. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Doğruyu söyleyecek diyor. Demiyor ki şunu söylerse ona katıl ama bunu söylerse onu reddet.
Sadece diyor ki şu, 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 şu alametler üzerinde olan benim evladımdır. Bunları gördüğünüz zaman o benim evladım olduğu için artık kafanızdaki bozuk fikirleri atın. O ne diyorsa onu yapın. Hidayet olunan odur, siz değilsiniz. Eğer hidayet olunmak istiyorsanız onun yanına gidin, siz de hidayet olun. Onun dediklerini paylaşın. Bizler ne yapıyoruz maalesef? Ya benim dediğimi tasdik etmedi, o zaman yanlış. Öbürü benim dediğimi tasdik etmedi, o zaman yanlış. İşte bu kafa yüzünden ümmet birlik olamıyor. Bu Şia-Sünni ihtilafı o kadar Müslümanlara büyük zararlar vermiştir ki, bugün herkese sorsan şöyle derler. Müslümanlara en büyük zararı kim verdi? Siyonistler, Yahudiler verdi derler. Hayır. Bugün Siyonistlerden, Yahudilerden daha büyük zararı Müslümanlara veren Şia-Sünni ihtilafıdır. Şia-Sünni ihtilafı o kadar zarar vermiş ki bugün Avrupa'da vaktiyle İsveç taraflarında, İskandinav ülkelerinden birinde büyük bir mevkisi olan bir adam şöyle diyor. Diyor ki, iyi ki Safeviler vardı. Safeviler dedikleri işte Şah İsmail dediğimiz Şia devleti, bugünkü İran'da olan. Onlar Osmanlı'yı arkadan vurmasaydı biz bugün burada Kur'an okumak zorunda kalmış olacaktık. Yani Kur'an okumak zorunda kalacaktık demek onlar için sanki Hindistan'ın putperest dinine tapacaktık gibi bir cümle. Yani onlar için öyle. Yani Kur'an'ı yanlış biliyorlar ya, o manada söylüyor. Aslında keşke vurmasaydı da biz bugün burada Kur'an okuyor olmuş olsaydık, doğruyu bulmuş olsaydık demeleri gerekirken tabii onların bozuk bir inancı olduğundan dolayı bu şekilde söylüyor. Şimdi bu apaçık bir kafirin onayıyla da ortada. Diyor ki biz bugün bu teslis inancı üzerine, bu küfür inancı o üzerine devam etmemizi Safevilere borçluyuz. Onlar neyi bize yardım ettiler, arkadan Osmanlı'yı vurdular, Osmanlı buraya kadar gelemedi. İşte Müslümanlara ne kadar büyük zarar verdiğini apaçık bugün görüyoruz. Bugün de bakın Suriye'de binlerce insan, kadın, çocuk Şia Sünni olayı yüzünden birbirini öldürdü. Bugün Irak'ta daha önce aldığımız bir haberi söylüyoruz. 62 kişi sırf ismi Ömer diye öldürüldü. Sırf Ömer Şia tarafından misal. Halbuki bilmiyorlar ki Hazreti Ali'nin evlatlarının isimleri arasında, diğer hanımlarından olan evlatların isimleri arasında Ömer de var, Osman da var, Ebu Bekir de var. Bunu da bilmiyorlar. Bizzat Hazreti Ali'nin kızıyla Ümmü Gülsüm'le Hazreti Ömer'in evlendiğini de bilmiyorlar.
Ve bazı iftiraları imamların üzerine atarak güya Şiayız diyorlar. O yüzden şunu hep hatırımızda tutmamız lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ali senin yüzünden iki farklı insan grubu helak olacak dedi. Birisi seni aşırı sevdiği için, birisi de senden nefret ettiği için. Evet, nefret edenler işte harici zihniyet, helak oldular mı? Oldular. Diğeri de işte yok aslında Cebrail vahyi Hazreti Ali'ye getirecekti, yanlışlıkla Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme getirdi diyen ki Allah'tan onlar kalmadı, onlar eskide kaldılar. Bu gibi Hazreti Ali konusunda aşırılığa giden aşırı Şia. Kur'an değiştirilmiştir, içinden Velayet suresi çıkarılmıştır diye bu sözleri Kur'an'daki o ayete rağmen, onu biz indirdik ve biz koruyacağız, bu son kitaptır şeylerine rağmen halen bunu söyleyebilen insanlar var bugün. Ve bunlar da kendilerini doğru yolda farz ediyor ve biz Şiayız, biz Hazreti Ali taraftarıyız diyor. Adam camide namaz kılmıyor, sebebini de Hazreti Ali'ye yüklüyor. Hazreti Ali camide öldürüldü, ben Aleviyim, namaz kılmam diyor. Halbuki Alevi'nin kelime manası Hazreti Ali taraftarı olmak, Hazreti Ali'yi sevmek. Zaten Müslümanın borcu. Peki neden Ali oradaydı, camideydi? Hazreti Ali neden camideydi? Neden sen gerçekten onu seviyorsan, neden sen de onun bulunduğu yerde onun yaptığı şeyleri yapmıyorsun da böyle bir şeyi kendine bahane ediniyorsun? İşte halifemizin gelmesiyle aslında bu gibi gereksiz, lüzumsuz bütün ihtilaflar da kalkmış oluyor. Eğer samimi olsalar, Şia ve Sünni samimi olsalar, ya biz şu at gözlüklerini artık gözümüzden çıkaralım. Bizim bilmediğimiz şeyler olabilir. Allahu Teala bizim için Mehdi demedi ki, hidayet olunmuş demedi ki. Ama şu kişi için hidayet olunmuş dedi. O zaman gidelim yanlışlarımızı onun yanında düzeltelim. Bizim gayemiz Allah yolu değil mi? Demeyi neden Müslümanım diyenler beceremiyor. Ve bu durumda da onların bu sözleri sadece boş söz olmuyor mu? Halifemiz eğer Şia'yı kendi tarafına çekmek isteseydi, birçok kişinin beklediği üzere biraz Hazreti Ebubekir'e, biraz Hazreti Ömer'e küfür ederdi. Yanına milyonlar katılırdı. Ha, bu bizim Şia. Tam Şia'nın, bu bizim Mehdi, tam Şia'nın Mehdi'si diye yanına katılırdı. Öbür türlü yapsaydı ehli sünnetten birçok kişi. Ama doğru neyse onu söyledi, doğru söyleyeni de dokuz köyden kovarlar. Ama böyle de olsa Allahu Teala nurunu tamamlayacak. Hiç kurtuluşu yok. O yüzden şimdi bu söylediklerimizin delili olarak ne kadar büyük bir cehalete, ne kadar at gözlüğü takarak olaylara bakıldığını göstermek bakımından bir örnek okuyacağız. Mesela Şia'da merci deniliyor. Yani çok üst düzey alim ve ona tabi olan kişiler olarak merci kelimesi kullanılır. O çok üst düzey alime merci derler. Birçok kişi onun dediği neyse onu yapar. Mesela bu mercilerden birinin ismi Kaşifül, daha doğrusu lakabı Kaşifül Gıta.
Bunun sözüne bir bakalım. Ehli beyt yoluyla gelmeyen hiçbir sünnete itibar etmeyiz. Yani hiçbir hadisi dinlemeyiz. Bunların İmamiye nazarında sivrisinek kadar değeri yoktur. Bakın bunlar ehli sünnet hadislerine baştan böyle bakıyorlar. Buhari, Müslim, Ebu Davud hepsi boş. Onlar için boş. Çöp onlar için. Aynı hatayı ehl-i sünnette yapıyor mu? Yapıyor. Onlar da diyorlar ki Şia hadisi mi? Hiç bakmaya gerek yok. Kaldır at. Bakmaya gerek yok. Zaten Şia hadisi. Yani Şia hadisi demek ehl-i sünnette hepsi uydurma hadis demektir. Halbuki içlerinde birçok ortak hadis var. Birçok aynı şeyi anlatan hadis var. Peki neden böyle bir şartlanma yapılmış? İşte birbirine aman Şia olur, aman Sünni olur korkusuyla birbirinin elindeki hadislere bile bakmamışlar. Bu hataya birçok alim bile düşmüş maalesef. İşte o yüzden bugün halifemiz geldi, iki tarafında gerçeklerini, şeylerini ortaya koydu. Ama samimi insanlar nerede diye samimi insanları bekliyoruz. Şimdi bunları söylerken dava burada Şia'nın, Sünni'nin eskiden beri birbirine olan ihtilaflarını tekrar gündeme getirerek, yaraları tekrar kaşıyarak sıkıntı çıkarmak değil. Tam tersi, halifem bütün bunları mümkün olduğu kadar gündemden uzak tutmak istiyor. Neden? Çünkü bir yara açılıp eski sıkıntılar sürekli anıldıkça ancak üzüntü ve tekrar eski şeyler akla gelir ve bu sıkıntı olur. İki birbiriyle savaşan kabileyi düşünelim. Sürekli biri onların yanında bu eski yaşananları, eskiden birbirini nasıl öldürdüklerini anlatırsa ne olur? Hatıralarında o şeyler canlanır ve ne olur? Kin ortaya gelir. İşte halifemiz bu olay da olmasın diye bu konulara girmiyor. Yoksa ilmi olmadığından dolayı değil. Bakın ilminin bu konuda da demin söylediğim ne kadar mükemmel ve ince olduğuna bir örnek vereceğim. Buradan anlaşılır inşallah. Bugün ehl-i sünnetle Şia arasında en büyük çatışma, bir türlü halledemedikleri, çözemedikleri şey şuydu. Bir taraf Gadir Hum'da Hazreti Ali imam ilan edildiği halde nasıl olur da başkası halife olur düşüncesindeydi. O zaman onlar kafir olmuştur düşüncesindeydi Şia tarafı. Ehl-i sünnet tarafı ise işte Müslümanlar birleşip onu seçtiğine göre odur, sıkıntı yoktur şeklinde düşünerek bizi onlar tekfir ettiğine göre onlar tekfir edilir, tekfir eden tekfir edilir diye onlar da onları kafir görüyordu. Şimdi halifemin burada öyle mükemmel, öyle gerçekçi bir bakış açısı oldu ki olaya. Eğer bu olayın uzmanı olan kişiler hepsi gerçekten de bunu kabul etmek zorunda.
Halifemiz dedi ki Gadir Hum'da Hazreti Ali'nin imam seçilmesi olayıyla halife olayı aynı değildir. Farklıdır. Halife seçilmek aynı hadis-i şeriflerde, diğer hadis-i şeriflere baktığınız zaman zaten bu ortaya çıkıyor o zaman. Halife seçmek Allahu Teala'nın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in emriyle bildirildiği şekilde ümmetin yani ensar ve muhacirin hakkıdır. Onlar bir araya gelir, şunu halife seçiyoruz, bunu halife seçiyoruz, seçerler. Şuraya bırakılmış bir haktır. Ama imamet öyle değil. İmamet bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Gadir Hum'da bildirilmiş bir haktır. Bu ikisi aynı değildir. Bunu söyledi ve ilginçtir. Bunu konunun içinde konuyla ilgili uzmanlığı olmayan kişi tam anlayamaz. Ama burada ispatını yapalım halifemizin bu sözünün. Bugün Şia kendisi en çok üzerine düştüğü en bir numaralı kitap olarak Nehcül Bela'yı görür. Nehcül Bela'da gitsin açsınlar, şu sözleri bulacaklar. Hazreti Ali Muaviye'ye yazdığı mektubunda diyor ki, Ebu Bekir'e, Ömer'e, Osman'a biat edenler aynı şartlarla bana da biat ettiler. Ensar ve muhacir birleşir, bir kişiye halife derse ondan Allah da razı olur. Burada halife kelimesini kullanmamın sebebi şu, orada imam geçiyor ama anlasın diye millet yanlış anlamasın diye orada kastedilen imam cami imamı değil. Halife, çünkü Ebu Bekir ne seçildi orada?
Halif.
Halife seçildi. Ömer ne seçildi? Halife. İşte oradaki imam kelimesi halife anlamındadır. İşte böyle bakınca bir bakıyoruz Hazreti Ali bizzat ne diyor? Dördümüz de şura tarafından seçildik diyor. Şura tarafından seçilenden Allah razı olur diyor. Bunu Hazreti Ali diyor. Ve kimin kitabında?
Şiaların.
Şia'nın kitabında dediği halde bütün ehli sünneti, bütün farklı düşünenleri tekfir ediyor Şia. Kendi kitabına aykırı bir şey yapmış oluyor. Bak eğer düşünse Şia, ya bu bizim kitabımızda böyle olduğuna göre biz bundan dolayı bu lüzumsuz tekfiri bırakalım. Sevgimiz yine yerinde ama lüzumsuz tekfir etmeyi bırakalım. Demek ki onlar da Allah'ın rızasını kazanmış insanlar. Ama Hazreti Ali'ye nispetle farklı olsun olmasın burası önemli değil. Ve bakıyorsunuz hadisler de bunu destekliyor. Aşere-i mübeşşereden onlar da. Aşere-i mübeşşereden olan peygamberimizin cennetle müjdelediği kişileri tekfir etmek zorunda kalmayacaklar bu ayrımı yapabilseler. Yani hilafetle imamet arasındaki o halifemizin bildirdiği ayrımı zihinlerinde oturtabilseler o zaman sıkıntı kalmayacak. Bu kendi ellerindeki kitaba da aykırı. Kendi ellerindeki kitap bizzat Hazreti Ali'nin mektubuyla diyor ki Halifelik şura tarafından, Müslümanların ensarı, muhaciri tarafından, onların birleşip seçmeleri tarafından olacak bir olaydır. Hazreti Ali'nin sözüyle böyle. Yoksa eğer o imamet gibi olsaydı Hazreti Ali yalan söyler miydi? Der miydi ki ensar muhacirin birleşmesi sayesinde seçilenden Allah razıdır der miydi?
Hayır.
O zaman Hazreti Ali yalan söylemiş olur, Allah'a iftira atmış olur. İşte bu kadar açık bir şeyi kitaplarında olduğu halde bari şimdi anlasınlar ve şimdi hakka gelsinler. Kendi yanlış görüşlerini kabul edecek bir Mehdi aramasınlar. Onlar da ehli sünnette. Ehli sünnette artık şu saçmalığı bırakması lazım ki bu yanlıştan ben de etkilenmiştim. Yani halifemize neler borçlu olduğumuz noktasında burada da bir itiraf gerçekleştireyim. Yani ehli sünnetin Şia'daki bütün hadisleri yalan, basit, saçma görmesi bizi de etkisi altında bırakmıştı. Yani ben de vaktiyle mesela Şia'daki bütün hadisler yanlış biliyordum. Yani çünkü öyle etrafta hep öyle söyleniyor. Ama Allah'a şükür halifemizi gördük, gerçeği gördük, yazılanlara baktık, inceledik ve yanlışımızdan döndük. Yani temel bu olması lazım. İnsan bazı şeylerde eksik olabilir, bilgisi az olabilir ama kastı doğruyu bulmak olması lazım. Yoksa ben başkalarını kendi yanlışıma çekeyim düşüncesi olduğu zaman insan farkına varmadan cehenneme bilet kesmiş olur Allah muhafaza, itikadi olarak. O yüzden halifemizin söylediği şekilde artık şu lüzumsuz Şia-Sünni ihtilafını, Siyonistlerden bizlere daha fazla zarar veren şu Şia-Sünni ihtilafını bir yana bırakalım ve gelelim. Madem Allahu Teala bir kendisinin halifesini göndermiş, madem onu hidayet olunmuş diye bize zikretmiş, gelelim onun yanında yanlışlarımızı düzeltelim ve kardeş olalım. Bunu yaptıktan sonra zaten peşi sıra gelecek olan şey İslam Birliği'dir. İslam Birliği olduğu zaman zaten artık bu hak dinin önünde hiçbir şey duramaz. İnşallah halifemizin yaptığı bu birlik çağrısına samimi olan herkesin gelip katılması lazım. Şu anda burada bir kardeşimiz var, örnek verebilirim. O kardeşimizle de ilk tanışmamızda bana ailesinin, dedelerinin verdiği bir yazıyı gösterdi. Yazıda o Alevi kardeşimizin, yazıya bakıyorum, yazıda şunlar yazıyor. Türkçesini söyleyeyim. Ebu Bekir'e küfür, Ömer'e lanet, bunları peş peşe saydığın zaman, tuvalette bunları söylediğin zaman çok makbul. En makbul lanet yeri tuvalet bunlara. Bakın din diye öğretilen şey bu. Namazda, şeyde bu şekilde beddua ettiğin zaman bunlara, işte asıl din o zaman. Yani güzel din oymuş. Böyle öğretilmiş. Ama bu kardeşimiz ne yaptı? Madem ki Mehdi burada, o zaman ben Ailem, dedelerim böyle bir şey söylemiş de olsa ben bunları atarım bir kenara. Halifem ne diyorsa onu yaparım. Bütün aynen atalarımın dinine tabi olma ve bunu yaptı.
Atalarımın dinine tabi olalım.
Şu anda da buradadır bu kardeşimiz ve asla böyle bir düşüncesi yok. Böyle saçma bir düşüncesi yok. Atalarım dedi diye ben de Hazreti Ebubekir'e, Hazreti Ömer'e küfür edeceğim. Ancak böyle abdestim tamam olur. Ancak böyle benim namazım tamam olur. Bunlardan teberri etmeden zaten dine de girmiş olmam gibi bir düşüncesi artık yok.
Elhamdülillah.
İşte bu kardeşimiz gibi olması lazım diğer Şiayım diyenlerinde, gerçek Şiaysa. Gerçek Şiaysanız 12. imam burada. Bu arada ehli sünnetin diğer bir eksiğini de burada zikredelim. Ehli sünnet 12 imamı reddetmiyor. Kabul ediyor, anlatıyor ama çok zayıf bir anlatımla. Hak ettiğinden çok daha geride. Bu kadar kitapların arasında bir tek mektubatta İmam-ı Rabbani'nin anlatımında gördüm Ehl-i Beyt imamlarının yüksek makamlarıyla ilgili yazıları. Bir de iki kitapta daha gördüm. Halbuki bu 12 imam meselesi çok daha fazla şeyde ele alınması gerekmez miydi? O yüzden maalesef burada at gözlüğünü çıkararak baktığımızda ben kendim daha önce ehli sünnete mensup biri olsam da yani buradaki eksikleri de söylemeden konuştuğum zaman haksızlık yapmış, taraf tutmuş olur. Madem halifemiz burada, doğrular da önümüzde, biz eğer samimiysek böyle bir hak davaya katılmanın şükrünü nasıl eda ederiz onu düşünmemiz lazım. Ve halifemin liderliğinde aklı başında olan Şia, Sünni herkes artık gelmesi gereken adresin burası olduğunu bilsin. Herkes aklını başına alsın. Çünkü Allah'ın izniyle Allah nurunu tamamlamayı vaat etmiştir ve artık fazla vakit kalmamıştır. Allah razı olsun kardeşim.
Teşekkür ederiz Münir amca.
Cümlemizden.
Gerçekten önemli. Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Evet, yorumları açalım. Gerçekten Münir amca çok önemli bir ders oldu ya. Yarın nasip olsa yarın ya da öbür gün bu dersi de yayınlayalım.
İnşallah kardeşim. Çünkü bu ihtilaf bizim Yahudilerle olan Yahudilerin İslam'a verdiği zarardan daha büyük hakikaten. İncelediğimiz zaman bu çıkıyor ortaya.